Bitch 나는 solo.
Merhaba Lady Rosie ailesi. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Konumuz Jennie neden rap yapmadı bu comeback'te? İlk önce şundan bahsetmek isterim. Jennie bu şarkıda çok rap yapmak istedi. Fakat Y G rap Lisa'ya verdi. Şimdi Jennie'nin Lisa'nın partına verdiği tepkiye bakalım. Onun için sevinse de kendisi de isterdi bunu. Belki insanlar Lisa'nın rapını Jennie'den daha fazla beğendiği için Y G Jennie'ye rap partı vermedi. Ya da başka sebebi mi var? Y G neden ana rapçı olmasına rağmen Lisa'ya verdi bu rap partını? Nokta. Evet Lady Rosie, sizce neden Y G rap partını Jennie'ye değil de Lisa'ya verdi? Yorumlara yazmayı unutmayın.